Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Discord'da arka planınızı nasıl değişebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle e, YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz. E, ondan sonra açıklamaya vereceğim linki. Verdiğim sitelere geliyorsunuz benim gibi. Bu siteden Windows'u tıklıyorsunuz, Download diyorsunuz. Download dedikten sonra indirip benim gibi masa üstüne atabilirsiniz. Sonra çalıştırıp install diyorsunuz. Zaten direkt Discord'unuzun kurulu olduğu yere kuracaktır. Bunu kurduktan sonra işte e, o Discord'unuzdaki o özellik açılacak. E, ondan sonra geliyorsunuz böyle e, dört K Discord W P yazıyorsunuz buraya. E, kalitesine dikkat edin. Güzel bir şey olsun. E, ben mesela şunu yapacağım mesela test amaçlı. Ya bunu geç ya. Şunu yapalım test amaçlı. Ee, şimdi şöyle bir site koy. Bu siteyi de açıklamaya koyacağım. Buraya geldikten sonra e, şuraya tıklıyorsunuz. Şimdi bunu herkes anlatmış ama yani birkaç kişi daha bu videoyu çekmiş de adam gibi anlatmamışlar. Buraya tıkladıktan sonra computer file diyorsunuz, file diyorsunuz, browse diyorsunuz, browse. İndirdiğiniz şeyi buradan seçin ya da bak buraya tıklayın. Tıkladıktan sonra şunu e, büyüteceğim. Şuraya şu şekilde sürükleyin. Sürükledikten sonra upload diyoruz. E, upload dedikten sonra evet, e, şöyle bir e, ayar yapabilirsiniz buradan. Ayarlarını ayarlayabilirsiniz. E, ben direkt download diyeceğim. Download e, ismini de Aux yapalım. Download dedik. Şimdi bunu e, alıyorum buradan. Bunu kopyaladım. Şunu atalım şöyle. Discord'umuza geldik. Biz o uygulamayı kurduk. Ne oldu? Özellik açıldı burada. Arka, arka plan özelliği açıldı. Ee, şimdi temas, temas, tema, tema kısmı. Buradan Open Tema Files diyorsunuz. Temas var. Şimdi indirdiğimiz dosyayı buraya atalım. E, attıktan sonra burayı kapatabiliriz. Artık burada işimiz yok. Şöyle geliyorsunuz buraya. E, load diyorsunuz. Ne oldu? Anox diye bir şey gelmiş. Bunu açalım. Hemen açtığım gibi Discord'umun arka planı değişti, değişti. Daha güzel oldu. Ee, daha canlı oldu. Ee, F P S düşüren, işte bazı arkadaşlar da F P S düşürür mü, yavaşlatır mı gibi sorular için e, F P S de düşürmez oyun oynarken arkada açıksa. E, performans kaybı da yaşatmaz Discord'unuzda. Yavaşlama söz konusu değil.
Size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. E, yapamayan olursa Discord'umuza gelip e, destek talebi açarsa yardımcı oluruz. İyi kullanımlar diyorum.